Size kim inansın? İnternetiniz kopuyor, telefonunuz kopuyor, yağmur yağıyor, e, darmadağın oluyor bütün altyapınız. E işte şimşek çakıyor, darmadağın oluyor bütün altyapınız. E daha nereden bahsedelim? Yollarınız e, düzgün yollar değil. Ekonominiz battı. Başbakan Faiz Sucuoğlu her ne kadar ekonomik örgütlerle oturduk ve biz bir anlaşma yapacağız, İşte bundan sonrasında da birlikte çalışacağız dese de ekonomik örgütler bir gün önce bu e, ülkenin ekonomisi bitmiştir dedi. Bu bunun ötesi mi var? Yani ya kökten çözeceksiniz, kangreni artık kökten kesmeniz lazım. O kolu atıp devam etmeniz lazım. Gerekirse tek kolla, gerekirse ta ki yerine bir e, o kolun yerine başka bir şey koyana kadar. Başka şansınız yok. Aynısı olmayacak. Evet, aynısı olmayacak. Çünkü o kolu kangren noktaya getiren yine sizlerin bakış açısı, siyaseti ve bu ülkeyi böyle sürdürme çabası.